Ama nedense son zamanlarda hep kadınların çatısı dar, hep çocuklar tombul, hep doktorlar sezaryen yapalım diyor. Yani doktorlarımızın çoğu. Çünkü çevremde normal doğum isteyen çok arkadaşım var ama son anda nedense bir sıkıntı oluyor, hop sezaryen aldık diyorlar. Bu neden kaynaklanıyor?
Şimdi şöyle, hem aileye hem de doğuracak olan gebemiz hem de doktoruna bağlı. Yani birçok faktöre bağlı. Dün gebe okulumuzda 10 tane yakın gebe çift vardı. Bunlara sordum işte normal doğum mu sezaryen mi? Onu da normal doğum için parmak kaldırdı. Ama tabii ki bunların en fazla 4 ya da 5'i normal doğum yapabiliyor. Doğumdaki ilk ağrıyla birlikte o stresi kaldıramayacağını düşünüyor. Sezaryen kararı alabiliyor. İşte doktoru ben normal doğum yaptırmıyorum, sezaryene öneriyorum dediğine sezaryene yönlenebiliyor. Veya bunlardan gerçek endikasyon olarak işte bir ya da iki tanesi gerçekten bir problem olduğu için sezaryene gidebiliyor. Birçok nedene bağlı aslında. Sezaryen tabii ki bizim için daha kolay. Planlayabiliyoruz, istediğimiz zaman yapabiliyoruz. Yarım saatte işimiz bitiyor. Ama normal doğum bir yolculuk. Yani bu 5 saatte sürebilir, arayabilir.
Sizi gecenin 4'ünde de arayabilirler değil mi? Baba der ki hanımın suyu geldi, doğumu hazır, sancıları arttı, gelin diyebilir.
Tabii yani siz o esnada bir dakika işim var, işte çocuğumla oynuyorum veya toplantıdayım deme gibi bir şansınız yok. Tüm her şeyi iptal ediyorsunuz ve hastaneye geliyorsunuz ve o süreçte yanında oluyorsunuz hastanın. Ve o yolculukta her şey olabilir. Yani bebek de ilerlemeyebilir, sezaryen almanız gerekebilir, zor doğum olabilir, bebeğin kalp atışları düşebilir. Bu stresin hepsini yaşamak zorundasınız.
Doğru, bir de öyle bir sıkıntılar da olabiliyor.
Evet.
Bir de çevremde duyduğum sezaryenle doğumdan sonra astım bronşit olma oranı ya da alerji, son zamanlarda çünkü herkeste özellikle çocuklarda çok fazla alerjik hastalıklar var. Sezaryenle doğum yapanlarda bu daha çok yaygın deniliyor. Doğru bir bilgi mi bu?
Şimdi şöyle, bebek anne karnında bir sıvının içerisinde yaşıyor. Bu sıvıyı tabii ki aspire ediyor. Yani anne karnında ciğerleri suyla dolu oluyor. Tabii ki normal doğum esnasında bir kanalın içerisinden geçerken ve zorlanırken göğüs kafesi basıldığı için o sıvıyı rahat bir şekilde atabiliyor. Ve o stres anında çocuk dış ortama çıktığında rahat bir şekilde o stresi de yaşadığı için hayatına devam ediyor. Ama şöyle düşünün, 38 haftalık bir anne, bebek uyuyor, o keyfi yerinde, her şey mükemmel, annesinden besleniyor, rahat. Ama bir bakıyor ki birden bir şeyler oluyor, pat diye dış ortama çıkartılıyor. Hiçbir stres yaşamadan, akciğerlerindeki sıvı kanala girip boşaltılmadan pat diye dış ortama çıkıyor. Tabii bu da bebeğin solunum sıkıntısına neden olabiliyor. 10 tane gebeden bir ya da iki tanesinde. Alerjik bir durum değil, aslında mekanik olarak o sıvıyı rahat boşaltamadığı için solunum sıkıntıları sezaryenle doğan bebeklerde daha fazla oluyor.
Normal doğumun faydaları özümüz değil mi?
Evet. Aynen.
Annelerimizin, ninelerimizin yapmış olduğu ama tabii ki şartlar, koşullar etkiliyor bunu muhakkak ki.
Tabii ki.
Önceden çünkü 8-10 tane doğum yaparlarmış. Hepsi normal doğum olurmuş. Maşallah. Sağlıklıymış herkes.
Aslında yani tabii ki yanlış bir mesaj vermek istemem ama tabii ki daha önceden tabii doktorlar da çok sınırlı sayıdaydı. Birçok köylerde doğum yapanlar ebe bile olmayıp yani köyün ebesi olarak nitelendirilen ve bu doğumları yaptıran ekipler vardı.
Evet, doğru.
Tabii ki ama burada işte risk faktörlerini bilemedikleri için doğup da ölen bebek sayısı da çok fazlaydı. Bunu da göz ardı etmemek lazım.
Tabii. Kanama sonucu ölen kadınlarımız da vardı muhakkak ki.
Annelerimiz bebeklerde işte 5 doğumdan ikisi, üçü ölen bebeklerde vardı. Tabii ki her şey dediğim gibi doğal en iyisi ama risk faktörü varsa da sezaryen olmasında fayda var.
Bir de son zamanlarda çok fazla kadınlarımızda miyom ve çikolata kisti var. Çok büyük sıkıntı ve çok yaygın.
Evet.
Çocuk olmasını ya da hamile kalma sürecini etkiliyor mu miyomu varsa ya da çikolata kisti varsa?
Şöyle, miyom normalde hastanın hamile kalmasını etkileyebilir. Hamile kalmış bir bayanda da düşüğe de neden olabilir. O yüzden miyomun yerleşimi önemli. Rahim duvarında mı yerleşmiş yoksa rahimin içerisinde mi veya dışında mı yerleşmiş? Bunları bilmekte fayda var. Çikolata kistinin boyutu nedir? Tüplerde bir yapışıklık yapmış mı? Rahim duvarında bir yapışıklığa neden olmuş mu? Bu faktörlerin hepsi tabii ki gebe kalmada veya gebe kalmış bir hastanın doğuma kadar gelebilmesinde etkili faktörler.
O kisti varsa ilk önce kist tedavisi ya da miyomu varsa mutlaka öncesinde miyom tedavisi mi olması gerekiyor anne olmadan önce?
Şöyle, yani eğer rahim duvarında veya rahim içerisinde değil de rahimin dış kısmında ise herhangi bir tedavi almasına gerek yok. Çünkü bu gebe kalmasına ve gebelik sürecinde bir etkiye neden olmaz. Şu anda benim bir gebem var, 39 haftalık. Rahimin dış kısmında 8 santimlik bir miyomu var. Şu ana kadar bir problem yaşamadık, sadece ağrı dışında. Ama rahim duvarında bir miyomu varsa tabii ki bebeğin oraya ilk aşamada yapışmasını engelleyebilir veya yapıştıktan sonra düşüğe neden olabilir. Rahim duvarındaki miyomların, yani sübmüköz miyom dediğimiz miyomların öncesinde tedavi edilmesi gerekebilir.